Bir zaman Roblox Türkiye denince ilk akla gelen YouTuber'lardan Geldi Başkan'a ne oldu? Eskisi gibi neden aktif değil? Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Video sanki elimizde Geldi Başkan hakkında sıfır bilgi varmış gibi izlemenizi tavsiye ederim. Başlangıç olarak elimde sadece iki platform var. Biri YouTube, diğeri de Roblox. Başka bağlantılar da bulmak için topluluk sekmesinde gezerken de Discord ve Nonolive linklerine de rastladım. Roblox arkadaşlarına baktığımda ise arkadaşlarından Bostifi aynı zamanda Discord sunucusunun moderatörlerinden biriydi. Kendisine Discord'dan yazdım ancak halen cevap vermedi. YouTube'a tekrardan bilgi toplamak için girdiğimde ise topluluk sekmesinin son mesajında neden bir yıldır video gelmediğinden bahsedeceğini söylemiş ama halen bir açıklama yapmamıştı. YouTube'da biraz daha gezinirken Geldi Başkan'ın daha önce Twitch'te yaptığı bir canlı yayına denk geldim. Canlı yayının tamamını YouTube'a kendisi yüklemişti. Bu da demek oluyordu ki zamanında Twitch'te de yayınlar yapıyordu. Biraz daha araştırdıktan sonra Geldi Başkan'ın Twitch'teki ismini de öğrendim. Profiline girdiğim zaman da Aykut abinin Instagram hesabı da karşımıza çıkıyordu. Belki kendisi hakkında güncel bir bilgi alabilirim diye de Instagram'ına da girdim. Aykut abi Instagram hesabında en son gönderisini yirmi beş Mart iki bin yirmi birde göndermiş. Hatta kendisi Antalya'da yaşıyor. Yani benimle aynı şehirde. Aynı zamanda Instagram'dan da öğrendiğim kadarıyla Aykut abinin soyadı Erdoğan. Yani tam ismi Aykut Erdoğan. Daha fazla bilgi toplamak için araştırmaya devam ettiğim sırada da LinkedIn'da onlarca Aykut Erdoğan profilinden biri dikkatimi çekti. Konumunun Antalya olması beni heyecanlandırsa da profil boştu. Discord sunucusunda dolaşırken çok ilginç bir şey fark ettim. Sunucudaki moderatörlerden birinin profiline girdiğimizde Geldi Başkan'ın Roblox'tan sıkıldığını ve bir daha video atmayacağını söylüyordu. Ayrıca sunucudaki rehber başlarından birinin görünen ismini video gelmeyecek arkadaşlar yapmıştı.
Elimdeki bütün bu verileri topladığımda ise Geldi Başkan'ın Roblox'tan zamanla sıkıldığını, böyle olunca video atma isteğinin de düştüğünü, neredeyse kitlesinin tamamının da Roblox takipçisi olduğu için kanal konseptini de değiştirmekten çekindiği kanaatine vardım. Ayrıca Geldi Başkan'ın son videolarının istatistiğine baktığımızda video atıldıktan sonra kanal ortalamasının altında izlenmeye başlanmış. Bu sebeplerden ötürü de Aykut abi kanalını bıraktı. Kim bilir, belki tekrardan bir gün ya Roblox'ta ya da farklı içeriklerle bir kez daha karşımıza çıkar.